Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda Musa var arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şans bloğu parkuru yapacağız arkadaşlar.
Mükemmel.
Musa ile birlikte yeni bir mod yükledim arkadaşlar. Harita yükledim. Burada böyle şans blokları var işte. Ee, onları kıracağız. İçinden ne çıkacak? İşte troll şeyler de var. Güzel şeyler de var. Şimdi arkadaşlar burada üç tane zırhımız var renkli renkli.
Gıcık oldum lan. Lan gıcık oldum, gidemiyorum.
Şimdi Pss, aa, hakikaten gidilmiyormuş arkadaşlar. Şimdi Musa, şimdi önce bu üçünden birini seç.
Kıramıyorum. Ama en sevdiğim renk mavidir. Kardeşim basayım mı?
Hadi seç bakalım o zaman.
Bastım.
Arkadaşlar Musa e, üçüncü oyuncu olarak gitti galiba. Şurada yazıyor. Arkadaşlar ben neyi seçeyim biliyor musun?
Kırmızı. Hadi abla ben gidiyorum.
Ve ben sarıyı seçeyim. Bekle Musa, dur birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar.
Ben dördüncü oyuncuyum.
Oo arkadaşlar baksanıza renklere göre şeyler var. Şimdi bu şans bloklarını kıracağız. Biz dört kişideyiz ama iki kişiyiz. O yüzden iki parkur iki parkur yapacağız.
Hadi abla kırıyorum.
Şimdi birincisi başladım. Arkadaşlar ya troll çıktı be.
Bana da çıktı. Bana aynısı çıktı.
Ya burada ikimize de ölüyorum, ölüyorum.
Büyülü ok.
Arkadaşlar bunları direkt öldürmemiz lazım yoksa biz öleceğiz. <gasps> Öldüm. Ama yeniden. Aa niye hemen doğdum?
Ben de öldüm.
Arkadaşlar bir de bu altlarda iskeletleri öldürmek lazım daha çok. Ya of, şuna bakın ya.
Bak hiç kılıç falan yok.
Arkadaşlar biz hemen bir zorluğu çok kolay alalım yoksa biz bunları hayatta öldüremeyeceğiz.
Bir saniye oğlum.
Ee,
Öldüm bak.
tamam arkadaşlar.
Ana!
Böyle yaptık.
Kuvvet geldi.
Ee, şimdi arkadaşlar bir dakika benim şunu tekrar o iksir vermiş.
Kuvvet verdi lan, yes.
Şimdi arkadaşlar benim şunu bir tekrar zoru alayım. Şimdi belki de şey olmaz.
Ne lan?
Hadi kanka şimdi tekrardan devam edelim. O tipi taklak köylü.
Aa kanka zıplama da verdi.
Arkadaşlar bana zıplama desteği verdi.
Ba- bana bak abla.
Neredesin? <laughs> Arkadaşlar ya şuna bakın.
Atamayacağım.
Neyse.
Sağ ol.
Arkadaşlar zıplama desteği vermiş gördüğünüz gibi.
Ters köylü.
Hemen sıradakine geçelim. Ne bu?
Ne verdi?
Ne bu ya?
Bir şey vermedi bana.
Arkadaşlar pas mı bu? <gasps> Bu ne? Oo arkadaşlar.
Soru işareti. Kanka so soru işareti çıktı. Ne çıkacak?
on iki üç kere kır kanka. Bu anda aynı şey oldu.
Hız verdi.
Oo arkadaşlar bana betondan bir şey bir şey verdi ama anlamadım.
Bir daha açıyorum.
Şimdi tekrar devam ediyoruz. Ee, oo arkadaşlar baksanıza.
Bayağı bir zıplama var.
Havaya uçacağım neredeyse. Bayağı iyi oldu bu.
Ama bana bak sen.
Arkadaşlar Musa bizden çok zıplıyor sanki. Oo Musa'ya demir başlık vermiş.
Hani lan? Onu hiç fark
Arkadaşlar.
Şimdi hemen sıradakini kırayım. Oo, kuvvet verdi arkadaşlar. Şimdi hemen sıradaki. Ne bu?
Bir şey mi taktı bana?
Ne verdi?
Bir şey vermemiş.
Arkadaşlar zıplama bayağı iyi oldu. Zıplama arttırma beş. beş bayağı yüksek. beş blok yukarı falan çıkıyor.
Kanka so soru işareti çıktı yine.
Bana da bazıları pas geçiyor, anlamadım.
Hı?
Elmas kılıç verdi arkadaşlar. Bir de biz bu videonun sonunda kapışacağız arkadaşlar. Yani böyle bu çıkan şeylerle falan.
Boş çıktılar.
Aynı şeyi tekrar gel tekrar koyup kıracağız. <gasps> Hız verdi.
Yenilenme verdi.
Arkadaşlar bir de ben bu envanteri koruyor yapıp geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm.
Arkadaşlar yağlı tüfek çıktı.
Göster bakayım bir. Arkadaşlar ama bende de elmas kılıç var yani. Hemen bir geri dönelim.
Bu ne lan? Ne verdi bana?
Süper zıplama vermiş galiba sana. Öyle yazıyor İngilizce.
Uy mükemmel zıplıyorum.
Pek de troll çıkmadı aslında arkadaşlar.
Soru işareti.
Başlangıçtakini saymıyorum. Tekrar mı hız verdi? Yok hayır, yenilenme verdi galiba.
Yenilenme verdi.
Aa, benim zıplamam bitti ya.
Ana benim her şeyim bitti.
Mızrak verdi arkadaşlar.
Oğlum bir git.
Ee, ne bu?
Boş. Zıplama verdi.
Ya ben de zıplamayı istiyorum. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ok yağdı. Fena trollendim ya. Of, hep bana bu troller çıkıyor.
Son, sonuncusunda hiçbir şey çıkmadı. Şuna bak lan.
Şimdi şuna bakalım.
Çok kötü şeyler çıktı bana.
Oy aman. Bu ne be?
Mükemmel zıplıyorum.
Tepe taklak köylü çıktı arkadaşlar.
Allah. Baksana.
Ay, ay. Arkadaşlar çok fena patladı.
Zıp, zıplamam gitti.
Bakayım. Ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, biz burayı yaptık.
Ters köylü salak girer.
Şimdi e, Musa bu sefer mavi mi yeşil mi? Ben bu sefer maviyi almak istiyorum arkadaşlar.
Ya ben ben yeşil ben yeşil.
Tamam hadi. Şimdi burayı yapacağız arkadaşlar. Sonra kapışacağız çıkan eşyalarla. Şimdi e, hadi başlayalım. Yay verdi.
Ya çıktı. Bir tane de soru işareti verdi.
Bana da. Aynısı şeyler mi çıkıyor?
Büyülenme çıktı.
Uf arkadaşlar bana ne geldi? Yenilenme geldi beş dakikalık.
Bir tane soru işareti çıktı.
O zıplama desteği.
Ana kanka bunu eline almış ölmüyorsun. Özü, şey, ölümsüzlük totemi.
Ölümsüzlük totemi ya, aynı şeyler mi çıkıyor ya? Hile bu.
Kuvvet verdi. Boş çıktı.
Bir şey diyeyim arkadaşlar, Musa hiç troll çıkmıyor ya. Şu an çok gıcık olan kuvvet verdi arkadaşlar bir de. Ee, hız verdi.
Ay! Bu Troll'e gelmedi.
Arkadaşlar Musa'nınki çok kötü bir şey.
Troll'e gelmedi.
Bunun ortasında kalırsanız fena yanarsınız yani. Neyse tekrar biz kendi yerimize dönelim.
Kaçtım hemen.
Arkadaşlar aşırı hızlıyız. Bu çok iyi. Şimdi bunu hemen açalım. Ne bu?
Ne çıktı?
Arkadaşlar bana baya bir iksir verdi.
Oy! Üzerime blok düştü, blok yağdı.
<gasps> Abi şimdi hemen şunu tekrar koysak.
O ne çıktı lan?
Ya bazıları pas çıkıyor herhalde, anlamadım.
Bir şey çıkmadı.
<laughs>
Elmas kılıç.
Ya ama ya hep aynı şeyler çıkıyor ya.
Hız verdi.
Bende de var. <laughs> Hemen kendi yerimize geçelim arkadaşlar.
Soru işareti.
Ya şu ters köyler ne işe yarıyor anlamadım ki ya. Ne bu?
<gasps> Yıldırım Creeper. Ölmedim.
Arkadaşlar o şey e, bana az önce de çıkan creeper'lar bayağı aşırı güçlü oluyor.
Ben ben
Kötü, o yüzden. Gördüğünüzden kaçın yani.
Ay ok geldi bana, yes.
Bana da hiçbirisi denk gelmedi.
Oğlum bu, la bana hepsi denk geldi. Bir olsa bile vermedi ama o okları aldım.
Arkadaşlar Musa'ya elmas set vermiş.
Hani
Bende de var. Bende altın set var. Niye söylemiyorsun Musa? Bir de arkadaşlar ben Musa'nın karakteri gibi görüntü.
Yıl, Yıldırım Creeper'ı yine yenmedim.
Ben Musa'nın karakteri gibi gözüküyor ama Musa değil mi? Dıştan öyle gözüküyor, yoksa Musa da normalmiş.
La bana iki tane yıldırım çıktı.
Hadi arkadaşlar. Ya hadi be, güzel bir şey var. Oo, elmas başlık vermiş.
Oğlum bana en güzel şeyler çıktı.
Ya of ya arkadaşlar ya. Ben böyle alamam ki Musa'yı.
Bak salak ya.
Yine aynı arkadaşlar. Şimdi Musa'yı bekleyeceğiz. Ona Musa attık. Arkadaşlar ben Musa'yı alayım. otuz beş tane okum. Bir tane elmas kılıcım. iki tane mızrağım. Ölümsüzlük totemim ve yayım var arkadaşlar.
Ne çıktı? Kanka senin işini bitireceğim.
Şimdi arkadaşlar kapışma vakti diyeyim yani. Bir dakika bir iksirlerime bakayım.
Dur bir saniye.
Arkadaşlar ya yenilenmem az kalmış, o yüzden hemen başlayalım. Şimdi hazır mısın kanka?
Dur bir saniye şuradan çıkayım.
Hadi üç, iki, bir. üç sıfır alan kazansın. üç yapan. Arkadaşlar bayağı hızlı zaman koşuyoruz da oy Musa'yı göremiyorum. Ya arkadaşlar ya şuna bakın kaçıyor.
Canım az.
<gasps> Mızrağım gitti. Ya hayır ya.
Teşekkür ederim.
Ya nereye kaçıyorsun? Gel şuraya.
Canım az lan. He şimdi benim bir sürü özelliğim var. Hadi gel.
Hadi hadi gel gel. Gel gel hadi kaçma gel. <laughs> Gelsene ya, ne kaçıyorsun? Onam. Arkadaşlar <gasps> öldüm. Şimdi arkadaşlar bir sıfır aldı. Of ya ya arkadaşlar iksirlerim de gitti be.
Oh.
Of.
Tamam.
Kanka yine şu pistin bittiği yere gelsene. Uf, şimdi o kadar hızlı iksir gidince arkadaşlar böyle kaldım, kötü oldu. Ana havada ok kalmış. Oyun bug'a girmiş arkadaşlar.
Geldim. Zıplaya zıplaya geliyorum.
Of ya benim şeylerim şeylerim gitti ya. Şeylerim işte. Of. Şimdi hadi gel kanka. Şimdi V S'ye başlıyoruz. Gel. Şimdi dur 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 başlamadık başlamadık dur. Şimdi üç iki ya kaçma ya dur. Musa gel buraya. üç iki bir başla. Arkadaşlar o katışlarım biraz iyi de uf, bugün kötü. Ya arkadaşlar ya hile yapıyor.
Huy, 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 arkadaşlar şöyle sağ sol sağ sol koşalım hemen. Huy, huy, huy. Arkadaşlar. Ya bir dakika ya, ben niye vuramıyorum buna? Ya benim hiçbir özelliğim olmadığı için kaçıyor.
Ölümsüzüm lan ben.
Bende de var canım aynısını ama benimki o işe yaramıyor.
Çünkü ben de yenilenme var. Abi bitmiş.
Ya iki sıfır ya.
iki sıfır lan.
Musa dur, yana T P atıyorum kanka. Ben bu gidişle daha oraya hayatta gelemem. Vurma vurma vurma.
Neredesin?
Heh, yanına ışınlandım. Şimdi dur, kaçma bu sefer. üç. Dur bir dur bak, daha başlamadık bak. İki canımı getirdim, bekle. Atma atma. üç, iki, bir. Arkadaşlar benim dört kalbim kalmış. Bir kalbim var arkadaşlar, kaçıyoruz. <laughs> Kaçıyoruz. Nerede ki?
<laughs> Tam arkadayım.
Arkadaşlar kaçabildiğimiz kadar kaçmamız lazım şu an. Ya bir de kalbim de dolmuyor. Dolmuyor. Üç buçuk. Ya hadi be. Üf ya, bir kapışma da alamadım be. Hı, hadi şöyle. Aman aman. <gasps> Giremiyorum. Giremiyorum. Arkadaşlar.
Yendim gençler.
Ya üç sıfır V S'de yenildim be.
üç sıfır lan.
Evet arkadaşlar, şans bloğu videomuz bu kadardı. Ee, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız arkadaşlar, bir de yorum yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Böyle şans bloğu videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve her yorum atan bir kalp atacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.